Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sonuna kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçin ile Kerem Bülsen ayrıldılar mı arkadaşlar? Ünlü oyuncu bombayı patlattı. İddialara net yanıt verdi. Hande son noktayı koydu arkadaşlar. Ee, hepsi ve daha fazlası biliyorsunuz da. Ancak ünlü çiftin ilişkilerinin geçtiğimiz günlerde noktaladığı iddia edilmişti. Her iki isimden biri yalanlama ya da doğrulama gelmişti arkadaşlar. E, dizideki rol arkadaşlarının aşk dönüşen Hande Erçel ve Kerem Gülsen çiftinin ilişkilerinin noktaladığı iddia edilmişti. E, reklam yüzü olduğu bir markanın lansman gecesinde muhabirlerin sorularını yanıtlayan Erçel ayrılık haberleri hakkında konuştu. E, İdialar net bir dileği Yok öyle bir şey değil. ifadelerini kullandı. Aşk sorusu karşısında gülen Hüsin bir insanın sevgilisi oyuncu. olunca bu tarz sorular cevaplaması çok zor oluyor diyerek Adel hani Çelak göndermeyi yaparak aşk değişken ve kalibe sokmak doğru değil ifadelerini kullandı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hoşçakalın.